Bakalım ilk kartımızda kim daha hızlı bir şekilde özellikli olan objeyi tanıyacak? Evet, cevap gelir gelir şu an gelmiş olması gerekiyor.
Öğretmenim bana gelmedi.
Heh, öğretmenim, öğretmenim şey e, şişe, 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 şişe,
Bakın bakalım. Şişe mi? Belinay sence?
Öğretmenim bana gel.
Sence?
şişe.
Bence de şey öğretmenim.
Evet, sende de şişe çünkü ikinize de aynı anda gelecek.
Kim bildi ilk önce ben.
Evet, ikiniz de doğru bildiniz ama kartı Emre'ye gönderiyoruz. Yeni kart geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Bakalım.
Öğretmenim ben bana daha şey geliyor.
Birazcık geç gelebilir ama önemli olan doğruyu bilebiliyor muyuz?
Daha
Özellikleri bilelim, sayı önemli değil. Heh, ikinize de soracağım çünkü.
Benim em, koltuk, koltuk, koltuk ve fare.
Emre hakkını kullandı.
Ay,
Belinay, Emre hakkını kullandı, bekliyor.
koltuk
Belinay,
koltuk.
koltuk. İkinizden de doğru cevap alamadım. Bir daha hak veriyorum.
Evet.
hayalet.
Hayalet. Evet, hayalet. Şimdi ikinci kart da Emre'ye gitti. Üçüncü karta geçiyorum. Bakalım ne diyeceksiniz?
Bilmiyorum bakalım. Üçüncü
Üçüncü kart gelsin
Benim
kart kime gelecek?
hele bir.
çok geç gidiyor bazen.
Gelsin bir. Evet.
Fare.
Fare dedi, bekliyoruz. Belinay ne diyecek bakalım?
Öğretmenim ben bana şu anda sadece ikinci kart gözüküyor.
Sen şu an ekranda hangi kartı görüyorsun? Gösteririm, söyler misin?
İkinci kart.
Neyi görüyorsun?
Öğretmenim,
Hayır hayır. Özelliklerini söyle bakayım. Ne görüyorsun ekranda şu an?
öğretmenim üçüncü kart geldi şimdi.
Ben sayı istemiyorum sana.
Dördüncü.
Diyorum ki kart üzerinde hangi resimleri görüyorsan onları söyle bana.
Fare, koltuk.
Tam doğru, aynı anda gelmiş. Cevap alayım.
Fareyi görüyorum, koltuğu görüyorum.
Cevabı alayım. Emre söyledi, hakkını kullandı.
Fare öğretmenim, fare iki özelliği de var.
Evet, evet, evet.
Ama yine de ben.
Emre birazcık daha hızlı söylemiş oldu ve kart doğru bildiniz. Aferin ikinize de. Ama kart Emre'ye uçuyor. Yeni kart geliyor. Bakalım.